İstanbul'da Küçükçekmece'de inşa edildi Arena Mega. Açılışını Başbakan Erdoğan yaptı. Yeni kültür ve sanat merkezini anlattı.
27 bini ayakta olmak üzere 35 bin kapasiteli bir salonun, Türkiye'nin en büyük gösteri merkezinin içindeyiz.
Erdoğan açılış konuşmasını yaparken merkezin isminin İngilizce olmasına sitem etti, değiştirilmesini istedi.
Bir büyük esere isim koyarken başka dillere, başka simge ve sembollere hiç ihtiyaç duymadan kendi dilimizi ve kendi medeniyetimizi yaşatacak bir anlayışı sürdürmemiz gerektiğine inanıyorum.
Erdoğan konuşmasını yaparken açılan bir pankartı da alkışladı.
Örnek olacak.
Erdoğan konuşmasında Mısır'da yaşananlara da değindi.
Milletin iradesi gasp edilmiştir. Darp edilmiştir. Buna saygı duyulabilir mi? Eğer birileri buna saygı duyuyorsa, demokrasiye inanmış bir Tayyip Erdoğan olarak benim buna saygı duymam mümkün değildir.
Arena Mega kurdela kesiminin ardından resmen hizmete açıldı.